Padişah otağını Üsküdar'a kurduracak. Tam o gün Süleymaniye'de toplanan Yeniçeriler Osmanlı At Meydanı dermiş. O meydanda toplanıyorlar. Padişahlara haç lazım değildir diyerek toplanıyorlar. Padişahın hocası Hacı Sultan Ömer Efendi'nin konağını yağmalıyorlar. Peşinden Sadrazam Dilaver Paşa'nın konağını yağmalamak için gidiyorlar. Fakat muhafızlar ok atarak mani oluyorlar. Bu arada silahsız Yeniçerilerden bir sürü insan ölüyor. İş daha beter azıtıyor. Ancak Genç Osman akşama doğru olayın vehametini anlatıyor. Yeniçerilerin ne istediklerini soruyor. Kul taifesi diyor. Padişahın Anadolu'ya gitmesine razı değiller. Hocanız Hacı Sultan Ömer Efendi'yi ve Darüssaade Ağası Süleyman Ağa'yı vazifeden almanızı istiyorlar. Padişah diyor ki hacca gitmekten vazgeçtim fakat hoca ile Darüssaade Ağası'nı vazifelerinden azletmem diyor. Ertesi gün daha azıyor iş. Bu sefer katillerini istiyorlar. Ben bunları katletmem diyor. Fakat saraya da girmekten korkuyorlar. İçeride bostancı başları vardır diye korkuyor. Bir tanesi Ayasofya Camii'nin minaresine çıkıyor. Bakıyor ki dış avluda kimse yok. İç avluda da kimse yok. İniyor aşağı, haber veriyor ki isyancılara. Birinci kapıyı hiçbir mukavemetle karşılaşmadan geçiyorlar. İkinci kapıyı geçiyorlar. Üçüncü kapıyı da geçiyorlar. Bazısı bağırmaya başlıyor. Sultan Mustafa'yı isteriz diye. Sultan Mustafa'nın kaldığı dairenin kapısı da kilitli. Kurşun kubbesi var kaldığı odanın. O kurşun kubbeyi delerek baltayla, iple aşağı iniyorlar. Sultan Mustafa'yı odasından çıkarıyorlar. Eski saraya götürüyorlar. Genç Osman artık sadrazamı, Darüssaade ağasını isyancılara teslim ediyor filan ama iş işten geçiyor. Sonra Genç Osman Mudanya'ya gidip Bursa'da taht kurmak istiyor. Fakat isyancılar gemileri filan hep uzaklaştırmışlar. Yeniçeri ağasına sığınalım diyorlar. Yeniçeri ağası bunları iyi karşılıyor. Şimdi sabah namazından sonra Yeniçeri ağası Ali Ağa ile beraber Orta Cami önünde Yeniçerilere hitap etmeye başlıyor. Oda başları korkuyorlar askerin kanacağını. Yeniçeri ağasını şehit ediyorlar, öldürüyorlar. Oradan Orta Cami'ye götürüyorlar. Sadrazam Hüseyin Paşa'yı öldürüyorlar. Davut Paşa orada emir veriyor cebeci başına, yani bunu öldürün diye. Kement atıyorlar. Genç Osman atıyor kemendi. Yeniçeriler de mani oluyorlar Davut Paşa'ya. Ve neticede o hazin yolculuğu başlıyor Genç Osman'ın işte. Yedikule'ye doğru giderken Sütçü Beygir'ine bindiriyorlar. Haşmetli padişah başında kabakmış.
Yok, evet.
Birisi bir başlık veriyor, o başlığı giyiyor. Hakaretler, tükürükler.
Rencide ediyorlar yani.
Efendim Yeniçeriler böyle rencide ederek götürüyorlar. Padişah susuyor. Efendim bir çeşme başında durduruyorlar. Yeniçeriler su içmesine müsaade ediyorlar. Bu çeşmeden mübarek kana kana su içiyor. Ve Yeniçeriler oraya Yedikule zindanlarına götürüp kendileri dağılıyor yani. İnsanlar oradan gidince Kara Davut Paşa işte Genç Osman'ı sevmiyor. Talimat vermiş, idam edin bunu. Yanınıza 8 kişi daha alın. Cebeci başı var. Kalender Urusu denilen birisi var. 10 kişi efendim Genç Osman'ın üzerine hücum Fakat Genç Osman çok güçlü, kuvvetli. Tokatla, yumrukla dört tanesini yere seriyor.
Hakkından geliyor dördün.
Hakkından geliyor. Bunlar baş edemiyorlar. Hanedanı Ali Osman'ın kanının yere dökülmesi mukaddes sayılır kanı. Uygun değildir. Onun için boğarak öldürüyorlar.
Tabii.
Diyorlar ki boğamayacaklar. Dışarıdan balta alıyorlar. Bunlarla da mücadele ediyor Genç Osman. En sonunda baltayla arkadan omuzuna vuruyorlar. Omuz kemiği kırılıyor. Yere düşürüyorlar. Kalender Uğrusu denilen hain o saldırıyor. Kementi boğazına geçiriyorlar ve o şekilde şehit ediyorlar Genç Osman'ı.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet.